Ulan ne hayallerimiz vardı be baba. Hepsi ahirete kaldı. Vay dünya vay.
Ferit ne yapıyorsun?
<clears throat> İyi ben sen.
Aynen. Ay. Konuşamadım ki yedik az geldi. Hmm. Hmm.
Her gün yeni bir şey öğreniyorum.
Kalakan verdim kendime kalakan.
Sen de mi Fenerliydin hoca? Gel gündüzle gece olalım. Gel gökyüzünde yıldız olalım.
Oh, oh, oh. Dur oğlum öldük ya. Başlatma gel gündüzünü geceni şimdi.
Öldüm seni ya. Kanka bak bu gene inmiyor. Ananı
Geliyorum aslanlarım. Az daha dişinizi sıkın. Hadi. Şu bir. Şu iki. Şunu da kendine at. Devam et. Oğlum öldürün lan onları. Bro şey sen misin şu mutant olan?
Aatrox mu?
He.
Evet.
Belli zaten oynayışından ama. Are you ready?
Aşk
Daha bir kill de ben alsam keşke.
Ozi güvenme gençliğine. Ölen hep ihtiyar mı? Ozi ölen hep ihtiyar mı Ozi?
Yok.
Güzel.
Sero senle şu şeyi deneyelim la kardeş.
Neyi?
Veigar Ziggs muhabbetini.
Anlamadım.
Veigar Ziggs muhabbetini deneyelim diyor.
Yaparız.
Bozuk kanka o şey.
<clears throat>
Biz şeyle Sefa'yla mı? Kimde denedim lan ben? Eray'la ya da Sefa'yla ikisinden biriyle denedim. Bozuk amına koyayım.
Oha!
Ozi ne oynuyorsun lan?
Show must go on ya.
Morgana oynuyorum Morgana.
O Ziggs baba yolladı ağzına roketi.
Harbi yolla. Nereden izliyorsun lan sen? Ha yayında mı?
Fero'nun Ama canını okşa patlıcanını. İyi Ozi'nin Q'lara bak. Ay Ferit'in hasar. Ferit'in hasara bak. Ay Fero ulti hadi ananı sikeyim Q dönsün dön lan. Amına koyayım Q dönmüyor. Heh.
Böyle mutant oğlum dur mutant olmuş.
Tak.
Olsana bak hayvana bak nasıl koy. Kuleye bana mısın demiyor anasını satayım. Kule kim diyor.
Kerim kulenin.
Orada mektep
Ozi kara kalkan yok mu Ozi?
yok.
Köye bir gideyim. Güvenle gençliğin.
Kanka ben herkesi durduruyorum ama bozar mı?
Efendim?
Baba
Herkes durduruyorum ama ölmüyorlar. Bozar mı?
Bozar.
<clears throat> Yok, onu ben varken yap. Gerisini bana bırak.
Tamam durdurdum mesela bak orada birini. Şey aldı, biracı aldı.
Durdurdum diyor. Nesin sen, trafik polisi misin ha?
Evet. Daha çek.
Ay
Ticari.
ticaret çek sağ. O yüzden bizde de ticaret var. Sen niye bana sağ çektiriyorsun ki? Tak onu koş yoluna Fero. Ah lan. Ay adam zekiymiş. Ananı sikeyim Fero'ya.
<sighs> Bir tane seril de lazım ya. Adamları şey yapamıyorum.
Ah.
Slowlayamıyorum. Adamları slowlasam bitti aslında. Seril de bir Malmortius bir de ruh çömleği aldığımı var ya, karşı takımdan bir insan evladı bile bana vuramaz. Sadece try kesebilir beni. Full AP comp. Ozi uyan uyan artık.
Gel gündüz de gece olalım.
Gel gökyüzünde yıldız olalım. Ey Ozi son ne? Benimle mutlu yarınlara kavuşacağım mı kanka? Ananı sikeyim internet gitmem. Yok oğlum yok.
Ya şu biracı geğirmesin. Midem bulanıyor ya.
Ya Ozi. Gel gündüzle. Ya bu.
Aa. Aa.
Try çok saçma çarsın be oğlum.
Beyler selamun aleyküm.
Çok iyisin hocam.
Ya o moderniteyi reddet benim yarın var. Yarın.
O eleman o ölmüyor bak, ben ona tilt oldum ha. Ya öldürün lan şunu. Aha tipe bak. Ha?
Bana nasıl kalmadı ya?
Kanka bu kız yazmaya da üşendi artık, sesli mesaj atıyor direkt. Ben bunu sonra bakarım.
Aaaa, Ozi hayda.
Ben buna sonra bakarım.
Yarın bir Ozi bir şey değil mi kanka?
Heh.
Yarın bir sexting <laughs> gelir mi? Oy.
Gelir gelir videosunu atarım sana.
Hayda. Ben de alıyor mu?
Cuma cuma inşallah.
<laughs> Pardon pardon pardon.
Cuma cuma inşallah. Kanka bu ne diyor?
Cuma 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 cuma. Sevmeseydim keşke. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi. Ah uh uh.
Çok AP hasarı yiyorum ya.
Evet.
Ozi adama kara kalkan atsana.
<clears throat> Yok, Ozi'nin yapabileceği bir şey değil ya.
Ben atıyorum kara kalkanımı da.
Bak.
İşe yaramıyor. Ama tuttu mu tutmadı değil mi?
Kime ne tuttu amına koyayım. Ozi sen attan devam ya. <laughs> Hadi oydu ölüyorum dedi. Vah vah.
Takım önden bir tık oynasa ben keseceğim hepsini de.
Bekle küm gelsin oynayacağım ben.
Takımda önden oynayabilecek adamları hepsi arkada amına koyayım. Lee Sin giriyor da Gragas'la J4 oturmuş.
Jarvan'la Gragas önden oynasa, birilerine vurmaya başlasalar.
Oo beyler 70 tane snap birikmiş. Bunu nasıl açacağız?
Kanka eleman beni kesiyor alo. Eleman arkada beni kesti doğradı.
Ozi'yi evine götürdü.
Harbi götürdü kanka bu arada.
Ozi yatak odası güzel.
Güzel güzel.
Oo hangi renk?
4'te 4.
Tak. Oh. Tak. Hadi hadi. Ah lan Fero.
O buraya mı geliyor mal? Oo.
Al herhalde.
5'te 5 saymayacak galiba.
Çok güzel. Çıkın lan. Malmortius'um da bitti. Malmortius ruh gömleği alsam bir de üstüne Sterak alsam. Ya ölümün dansı da olabilir ya.
Bozmaz.
Aa bir dakika Sojin. Gerçi hasarım çok fazla ya. Yarı can atıyorum tek Q'ya.
Bu eleman kim kanka? Buna ben çok tilt oldum ya.
Gelişine yedi kanka Q'yu kafasına çocuk. Savaşmıyor muyuz beyler? Bu kadar mıydı bizim aşkımız?
Bu muydu bizim bitmez aşkımız ah. <laughs> Gördüm ellerinde.
Kimi tutayım aslanım sana?
Şu Try hariç hepsi olur ya şu an. Try biraz sıkıntı.
Ne kaçtı?
Buradan biraz can toplayayım. Hop, güzel. Önden girenimiz olsa şu an yok edeceğiz de. Ne alalım? Adamlar kartopu atıyor, atmasına da gelmiyor ki. Gelse.
Artık yapacağım milyonumuzu almam.
Hoca saat 11'de Fener'in maçı var lan artık.
Oy helal lan o zaman. Güzel çoğu da takım yok ki yine.
Kanka milletin çarşamba attığı sinebi ben daha yeni açıyorum. Cuma'ya gireceğiz.
Sinir kullanan erkek değil.
Ben gay, I'm gay. <laughs> Pardon, pardon, pardon. Of, Ozi para kanka şeyi kes, suyu kes.
Ya ama ben sadece beni bu eleman öldürüyor ya.
Of. Of.
Gene gitti penta anasını.
Oğlum çok güzel sahne lan. Oğlum bu maçı YouTube'a mı atsam ben?
Short.
Bu ne?
Short.
Kanka görsel şölen oğlum bu maç. Çok ciddiyim bu arada. Herkese tek atıyorum lan.
Kanka at o zaman. YouTube'a da at yani. Aram illa Sihirdar Vadisi atmak zorunda değil.
Oğlum çok güzel lan bu. Oğlum çok güzel oynadım burayı. Var ya bir çok koydum kanka. İkisi birden tek yedi zaten. Güzel sıfırdan.
At o zaman.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Aha gel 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 gel. Koy bunu stun'ı. <clears throat> Oh shit. Ultim yok olsa hepsini kestiydim.
Ya bacım beni bir sal artık ya. Eleman sadece beni öldürüyor kanka. Başka kimse öldürmüyor bu.
Kim o?
Bu ne? Thailand Man mi ne yazıyor bir şey yazıyor. İsmini de okuyamıyorum.
Aynen. Ya Ozi bu muydu bizim bitmez aşkımız?
Kanka.
Bu muydu bizim bitmez aşkımız?
Şöyle geliyor.
Şuna vursanız var ya ah.
Ona hiçbir şeyim yoktu.
Okey.
Ben tek ben fokusum o elemana. Benim onunla idam var. Onunla kan savaşımız var onunla.
Anla ki. Zort.
Allah belanı versin senin. Neyse şu sesi bir dinleyek bakalım ne diyor.
Bir tane kazma alalım. Bu kazmayı bir şeye dönüştürürüz. E try. Sonra bro. Güzel ulti. Lan gel lan buraya. Lan gel buraya. Eşek. Bunu oynasanıza la.
Tık. Oy ya, bu Gragas ne lan böyle? GG. Yalnız ben bu maçı YouTube'a atarım. Çok güzeldi.
Hangi YouTube?
Aa, ben bunu vallahi YouTube'a video olarak atarım. Bu 15 dakikalık var ya, çıtır video. Bundan çok güzel shortslar çıkar bu arada. Hem çok güzel video olur hem çok güzel shortslar çıkar. Atılır. Atılır atılır. Bir hasar tablosuna da bir bakalım. 20 dakika zaten. Tertemiz. Yayının da ilk maçı bu arada. Ozi alması da kolay olacak.
Ha, ha, evet.
Oğlum.
Böyle gir.
Oy Ozi.
Ha.
15 dakikada 43 kill. 43K hasar, o 27 kill.
Oh, maşallah.
Bu maçı da YouTube'dan izleyen kardeşlerim, izlediğiniz için teşekkürler. Böyle tadımlık, kafa dağıtmalık, random, hiç benden görmediğiniz bir şampiyon. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like atmayı, kanalda abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.